Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yargı dizisinin yirmi üçüncü bölüm e, fotoğrafları çıktı. Yepyeni fotoğraflar gelen Yargı dizisinin bu karelerini ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Dizinin yirmi üçüncü bölümü pazar günü Kanal D ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla dizimizin yirmi üçüncü bölümünü beklemedeyiz. Yargı dizisinin başrol oyuncuları Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'dir. Yargı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.